Ceviz bahçesi kurduk. 9 yıl oldu bu işe başlayalı. 9 yıldan beri aşağı yukarı bu mücadeleyi, bu çalışmayı yapıyoruz. Bu sene de ağaçlarımızın gelişiminden ve veriminden memnunuz. Her sene katladı ürün. Yani mesela şöyle söyleyeyim. Geçen sene 3 ton civarında ürün almıştık. Bu sene bu bahçeden 6,5 ton ürün aldık. Ama geçen sene de tam bir bakım uygulamıştık. Yani programı tam uygulamıştık işin açıkçası. Onun faydasını muhakkak gördük. Şimdi Mustafa Bey'in dediği gibi yani yazlık bakım, kışlık bakım meselesine gelince o zaman yazın yemek yiyelim, kışın yemeyelim. Yani böyle bir şey yok. Şimdi bu ağaçların hepsi bir canlı, bir insan gibi görmek lazım bunları. Bunların yazın ihtiyaçlarının ne olduğu kadar ihtiyaçları varsa kışın da ona göre ihtiyaçları var. Çünkü bunlar çalışıyor şu an. Yani bir şekilde su devre daim ediyor, işte ceviz gözlerini hazırlaması gerekiyor. Bir de şu var, ben önümüzdeki yılın verimini ağaçların üzerinde bu seneden görmek istiyorum. Yani çünkü öyle oluyor. Bakımını düzgün yaparsan hazırlıyor çünkü ağaç kendisini seneye. Yani seneye de gene Allah nasip ederse buradan işte bir o kadar ceviz almanın hesabını yapıyoruz. Bu sene biz çok ciddi bir dal kesimi yaptık. Ama ben bu dal kesimine rağmen yine aynı verimi ve onun hatta belki üstünde daha bir verim bekliyorum bu sene nasip olursa. Çünkü gözler canlı. Biz hasattan sonraki uygulamamızı yaptık. Şimdi de işte bu hafta havalar çok iyi gidiyor. Nasip olursa kışlık bakır ve sülfür uygulamasını yapacağız. Ondan sonra da yine arkasından bir hafta sonra bir gövde uygulamasını yapacağız. Aktivo ve Fosforito. Agrovido'nun ürünlerini kullanıyoruz zaten. Önümüzdeki senedeki atacağımız bütün ürünleri de aldık, hazırladık, koyduk. İnşallah hayırlısıyla programı uygulayacağız yani tam programı. Biz o 8 maddeye tam tamına uyuyoruz yani. Ve arkadaşlara da tavsiye ederim. Yani özellikle bu seneki olaydan memnunuz. Bir de ceviz kalitesi yani ve şey oranı çok iyi ürün aldık bu sene. Yani %44, %46, %48 iyi derlerken yani ben söylesem belki şey olacak %50-52,5 civarında bir randıman aldık ki çok iyi.
Artarak gelen bir verim olması gerekiyor. Çünkü ağaç her yıl büyüyor. Ağaç büyürken verim düşmesi saçma. Yani düşündüğünüz zaman büyüyen bir ağaç var, düşen bir verim var. Bu çok büyük bir saçmalık. Randımana değindi. Yani 50 randıman, 52 randıman, bunlar ciddi emek ister cevizcilikte. Onları yakaladılar. Bundan sonra bu randıman ve verimler düşmez. Her yılda ortalama bir minimum %20'lik bir artışla burada hasatımız devam eder.
Ya Mustafa Bey, millet bu sene cevizi satmak için şey yapamadı. İthal ceviz olayı başladı zaten. O da başımızın belası. Milletin kurtlu ve şey cevizini getirdiler yani. Şu an marketlerde, büyük marketlerde satıyorlar, zincirlerde.
Ceviz tadı yok.
Ama cevizi kırdığın zaman 5 tane ceviz kırıyorsun, 4 tanesi kurtlu çıkıyor yani. Ama biz bu sene cevizimize güveniyorduk. Çok iyi bir fiyata sattık ve iyi bir fiyat istedik. Gerçekten iyi bir fiyata sattık. Ve verdiğimiz biz cevizimizi 3 seneden beri aşağı yukarı aynı yere veriyoruz. Ve inan numune almadan bizim cevizimiz ne kadar varsa çıkan cevizi biz gönderiyoruz yani.
Yani bu bir avantaj.
Tabii ki çok büyük avantaj. Yani benim pazar derdim yok şu an. Cevizi pazarlama derdim yok. Hatta yani istediğim fiyata ben cevizimi satabiliyorum şu an. O da tamamen kullanılan ürünlerin kalitesinden ve yapılan işçiliğin kalitesinden. Yoksa başka türlü değil yani sonuçta.
Toptan satıyoruz bu arada. İstediğimiz fiyata, perakende değil, toptan satıyoruz.
Tabii toptan satıyoruz. Parakendeci değiliz tabii. Şimdi bu sene bizim aşağı yukarı 8,5-9 ton bir hasatımız oldu.
Bir tır ceviz gönderdik.
Bir tır, iki arkadaş daha vardı beraber. Yani bir tır ceviz gönderdik işte müşterimize. Hiçbir şikayet gelmedi. Paramızı da aldık. Ondan sonra şimdi insan da tabii mutlu oluyor o zaman yani işin açıkçası.
Emeğin karşılığı.
Tabii seneye bu sene bizim sloganımız daha iyi ürün, daha kalibreli ürün.